İzliyoruz ya. Ne alaka istismarla ya? Oğlum adamın eski halini görmüyor musunuz? Başkasına mı para kazandırıyor? Bu para geliyor, bu adama gelmiyor mu kardeşim? Adamın hayat kalitesi artıyor. Adama daha iyi bakıyorlar. Daha iyi koşullarda şey oluyor. Ne alaka oğlum? Oğlum adamın eski videosunu görmediniz mi siz işe giderken? Ailesine gidiyor, ona gitmiyor. Oğlum ta tabii ki de bu adama da gidiyordur ya. Saçmalamayın. Adama sahip çıkıyorlar. Her şeyine işte destek oluyorlar. İnsanlar işte bir sürü problemine el atıyorlar. Maddi olarak destek olunuyor. Şey yapılıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ha, başkaları bir şey yapsa etse, başkaları sürekli bunun üzerinden, Kadıköy Boğası üzerinden bir şeyler yapsa falan anlayacağım o dediğin şeyi de. Bununla ne alakası var? Adam kendi kanalı, kendi şeyi ya. Aynı yerde oturuyoruz, ünlü olduktan sonra tedavisi başladı ya. Yapılıyordur tabii oğlum ya. Ben hala prim için kullanıldığını düşünüyorum. Bak başkaları prim için kullanıyor olabilir ada. Ona benim lafım yok zaten, farkındaysan yani bana da mesela Kadıköy Boğası'yla bir şey yap dediğin zaman ben diyorum. Ben ne vlog çekerim ne yayın yaparım. Benim öyle bir şeyle derdim yok. Ama bu kendi kanalı ya. Hani buradaki para zaten adamın kendi kanalına gidiyor. Adamın ailesine gidiyor. İşte evlerindeki şeylere harcanıyor. Mustafa'ya harcanıyor. Sanki oturup adamlar adama hiçbir şekilde bakmayıp etmeyip ondan sonra başka bir şeye mi odaklanıyorlar? Video çekmeseler de böyledir büyük ihtimalle. Zaten böyle olduğu için popüler oldu oğlum adam. Sanki ailesi bu adam, heh, o dediğin de doğru. Şimdi ailesi bu adamın önceden bırakıp köşede çürümeye mi bırakmış? Adamlar zaten her zaman sahip çıkmış kardeşine, şey yapmış etmiş. Tabii ki de kendi kanallarında kullanacaklar. Bunda bir şey yok ki ya. Bence burada yanlış düşünüyorsunuz. Hayat kalitesi arttı, geziyor, dolaşıyor. Daha ne olsun kanka? Eskiden adam kışın yırtık tişörtle falan, çorapla falan gidiyormuş oğlum. Çok zor durumlardan geçmiş. Şimdi ne güzel bak hayat yaşıyor mis gibi. Bunda bir şey yok ki, bu istismarla ne alakası var? Baksana kanka adam eskiden böyleymiş ya.
Fenerbahçe nereye gidiyorsun?
İşe gidiyorum Mehmet abi.
Pazartesi günü ne yapacaksınız Fener Galatasaray'a?
Çakacağız.
Yenecek misiniz?
Evet.
Hadi bakalım.
Baksana kanka adam kendine gelmiş ya.
Tebrikler şimdiden. Bir yap da duyalım ya.
<laughs> Adam.
Tamam yapalım. Şimdi ayakları düşelim.
Baksana psikolojisi de kötü gibi ya. Bir sıkıntısı var yani adamın burada. Çok belli oluyor oğlum. Sakalları kesilmemiş, bakımı yok, şeyi yok. Bak ne güzel şu an. Ama adam yine Galatasaray'a çakacağız diyor. <laughs> Harbiden.
Bırakmazsınız değil mi?
Bu arada bu konuşmamı şey olarak yanlış algılamayın. Tabii ki de Kadıköy Boğası'nı kullanmaya çalışan, Kadıköy Boğası üzerinden prim kasmaya çalışan tipler var. Orada ben de sizin yorumunuza katılıyorum. Ama burada katılmıyorum. Çünkü kendi kanalları, kendi ailesi, kendilerine gidiyor bu para.
Tamam iki sıfır döndü.
Abi çocuklarda içeriklerde kullanımı yanlış olması da bunun da yanlış olmasının nedeni aynı anlamda diyor. Çünkü adam engelli. Ama bir şey diyeceğim. Yani ben kendi bakış açımı söyleyeyim. Valla bu adamın durumu kötü olup çok büyük sıkıntılar yaşayıp hastalıklar, problemler yaşayıp orada her gün sabah yürüye yürüye o işe gidip öyle problemler yaşayıp maddi geliri olmayacağına kendi YouTube kanalında ona özel bir kanal. Burada tertemiz, mutlu bir şekilde hayat kalitesi artmış, tedavisi yapılıyor, ediliyor derken bence bu daha güzel bir şey. Ben böyle bir görüşteyim. Bence bu daha iyi. Yani düşünüyorum şimdi. Yani adama da bir şey yapmıyorlar ki oğlum. Geziyor, otele gidiyor, maç izliyor, sohbet muhabbet ediyor. Ne istismar, sanki kırbaç mı vuruyorlar amına koyayım? Bir şey yapmıyorlar ki. Hayatı cidden çok iyi yerlere geldi. Sonunda iyi bir şekilde. Onun adına mutluyum ama primciler için kullanıp yanlış anlaşılması kötü ve insanlar
Al, Caniminici.
Ha, Arkside teşekkür ederim. Ya abi bilmiyorum ya. Ben bu konuda e, Rane'ye katılamadım ya. Çok yüzeysel bakmış her zaman olduğu gibi. Yani ben videoların içeriğini bilmediğim için bu kadar emin konuşamam da. E, şey, şeyi düşünüyorum ben başından beri. Keşke bu ülkede pek çok gelişmiş ülkelerde olduğu gibi bunlarla ilgili regülasyonlar olsa. Anladın mı? Yani aile mesela kazanılan paranın işte belirli bir kısmının ona harcandığını veya onun adına e, ne bileyim bir mevduat hesabına falan yatırıldığını kanıtlamak zorunda olsa. Bu mesela çocuklar için de geçerli. Çocuk kanalları için de geçerli. Aynısını ben çocuk kanalları için de geçerli olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta kanalın başrolü çocuk. Bir çocuk kanalı var ortada. Bir para kazanılıyor. Tamam, bunların hepsi okey. Elbette ebeveynler idare edecek bu parayı ama ne olacak yani hani buradaki o dehl- E, evet işte hem lanet hem de yani şöyle bir durum da var. Yani e, çocuk kanalı olmasın da diyemiyorum, anladın mı? Çocuk kanalı olmalı. Yani çocuk için üretilecek içeriği çocukla üretmek zorundasın. Evet. Yani sonuçta bir filmde de çocuk oynayacak. Yani bir çocuk rolü olduğunda gidip de çocuğa benzeyen cüce bulup oynatmayacağız amına koyayım. Çocuk rolünde çocuk oynayacak, değil mi? Doğ- ya doğrusu bu yani. Ama böyle durumlarda ne olması gerekir? Bir e, regülasyon olur. Pedagoglar tarafından raporlama olur mesela. Anlatabiliyor muyum? O paranın bir kısmı çocuğun geleceği için bir fona ayrılabilir. Bu şekilde denetlemeler olabilir. Ee, yani mesela bütün ülke bu adamın altına sıçtığını biliyor. Şimdi böyle bir şey var. Yani Testo gerizekalı, onu o şekilde koymuş. Ama ailesi de takibini yapmamış mesela. Ailesi de gidip şey dememiş. Testo, bu adam sonuçta engelli. Senin yayınlayacağın videoyu biz görmeden yayınlamanı istemiyoruz dememiş. Böyle bir şey dememiş mesela ailede. Böyle bir durum var.
Gibi gibi. Yani evet, sonuçta consent veremeyen bir insan bu. Yani bu adam bu adamın herhangi bir şeye rızası olamaz ki. Akli melekeleri yerinde değil.
Bu lavuğun nickname'ine ben üç yıldır takıntılıyım. Gece uyumadan önce beş dakika tavana bakıp düşünüyorum. Hani Afro-Amerikan kültürde Jamar var, bir de Jamar J R var ya, onun gibi mi acaba?
Kimin nickname'i ya?
Aranız iyi mi? Nasıl?